Nasıl dört oluyor amına koyayım?
Lan daha üç olmamış maç, ne kötü adamlarsınız ya.
<laughs>
Twitch komik anlara düştük.
Kendinize
iyi bakın.
Of güzel, eğlenceli.
Sarar, hoplater.
Çok iyi bakın. Sevildiğinizi
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymamış, sordum.
Çok profesyonel bir geçiş bu arada. E bizim yayın geçişine bak. Ananı avradını sikeyim.
Allah. Bizi editçinin amına koyayım o zaman.
Hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış. Korkular dolup taşınca komşular da kalmamış.
Bir de sen bak Google.
Wow!
Kaptanlığı vereceğim dur.
Neydi ya? Vesvesai.
Ne diyecektim onu?
Felfelak. Evet evet. İşte ben bir kere okusam anlarım yani. Kuleyzün bir, bir daha söyle bakayım.
Yanlış okudun. Orospu çocuğu niye yanlış?
Gel Sübhaneke. Sübhaneke Allahümme
ve bihamdik. Biliyoruz oğlum.
Bak yaklaşma vururum.
Öyle kalkıp yetmiş kilo adamdan da.
Hadi başla.
O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Beyler. Beyler. Ananı sikim R P'ye bak.
Bir bayan var yanında.
Bir tane mi?
Bir kere mi?
Baron fazla ayağa düşmedi Merlik ya.
Tamam da normal, hep statük aynı kalmayacak ya.
Ya gözümde düştükçe düşüyor yani. Baron şu an hani önde, hani başlarda.
Senin de gözün çok da sikimizdeydi amına koyayım.
Kardeşim adam başlarda. Kardeşim ben izleyiciyim yarram.
Donk sızdım. Bir tane headshot var.
Short'ta biri, short'ta biri. Diğeri de short.
Saçmalama sen Ferit'sin. Saçmalama.
Salçalı ekmeğimiz geldi abi.
Ekmeğimiz geldi. Göstereyim, göstereyim.
Göster.
Salçalı ekmeğimiz geldi. Çok mutluyum şu anda. Görüyorsunuz.
Lan ne yaptın salçalı ekmeği?
Gösterirken Beşiktaş. Alexis Vega!
Sıra böyle böyle yapıyor. Bir de böyle.
Biz onun kralını yaşadık kanalıyla. O yılanı tuttuğum an.
Ulan elimi bir uzattım böyle bir şey kavradım <laughs> tamam mı dedim. Amına koyayım. Bir de kafamı çevirince böyle ten rengi de koyu ya.
Hepimiz aynı. Irkçılık yapmayı.
İyi bu arada kiraları çok iyi oranın.
Oğlum Geçerken altı yüz K
Oğlum oranın kirası çok iyi. Abo adam altı yüz K'lık
Beyler, ben iki, ben iki kere oynuyormuşum gibi olmadı mı?
Oranın kirası çok iyi. Abo adam altı yüz K'lık yer dikti.
Allah'ım ben ne yaptım?
Götler ya. Bunlar şimdi eski Eski B B L yayıncılar ya, bana kaldırdılar.
Çok iyiydi ya.
Abi.
Hepinizi sikeceğim, zamanı var. Dert etmeyin, tas etmeyin amına koyayım. Hepinizi bir kenara yazdım.
Ben kalbimin orta yerine seni ya. Sorarsan nerede diye bir konum. Kalbimin ortası seninle dolu. Sanırım seninle ol.
Beyler bu oyunun amacı ne? Şehir kuruyoruz ama.
Cypher lamba.
Lamba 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 Keyola da da.
O
Çok güzel. Büyük koşarım kanka.
Büyük ortamlar.
Yavaş yavaş.
Fero.
Hadi madem yayın başındayken bir güzel haber daha gelsin, yarın G T A.
Oy.
Ya. Oy. Green Nirvana'dan on kişi.
Ya oğlum. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ya mal mısın? Arabaya tutsana. Arabayı tutacağım diye.
Lan.
Oha oha. Chatten de şey ya gidek ya diyor. Amına koyayım sen o bekliyor. Evinde oturuyor bunu. Ya gidelim ya diyor. Amma uzun sürdü diyor.
Oha lan ne kadar azmış. yüzde on falan olaymış bari la.
Kodumun kanalına niye abone olunmuyor hele?
Abi ben cahilim. Ben kendim de kabul ediyorum. Bana göre herkes cahil. Öğrenebilmek var. E bu dünyada hiç kimse her şeyi bilmiyor. Bu dünyada hiçbir insan dünyadaki her şeyi bilemez. Jahrein hariç. <laughs> Linç yaptım. Linç yaptım Jahrein'i.
Ya hocam bunların babalarını atıyorum ben yani. Bizimkiler niye konmuyor ya?
Aferin oğlum Talisca, yarrağını yerim senin ya. yirmi beş otuz santim var ha.
Ben de bir yarak ya oldum.
Ne diyor? I'm gay mi diyor?
Batuhan'cım hoş geldin. on üçüncü ayımız kutlu olsun.
Ne oldu?
Ne oluyor lan?
Oğlum oğlum.
İnsanlar gibi ince kılları kasteder.
Bunlar tüy.
Hep tüy tabirini kullanıyorlar. Yok öyle bir şey. İnsanlarda tüy diye bir şey.
Arka arkaya altı reklam mı geldi?
Yoktur o kadar ya.
Bunu sikeyim ya. Para kazanıyoruz nihayet.
Ne güzel amına koyayım. Keşke
Vallahi billahi çok Şükür ya.
yok.
on T L, on T L.
Kemal devam.
Nihayet kazanabiliyoruz ya.
Allahümme.
Burak'tan yirmi kişiye teşekkürler.
Burada buraya
Ataberk abi anlamadı tabi amına koyayım.
Anlamadık beyler.
Mesela okuldayken, okuldayken, lisedeyken böyle dersin içine seni katarak,
Evet abi.
Şopar.
eğlendirerek anlatan hocaları mı da
Şopar mı? Bak yine orada bir ırkçı şaka dönmüş. Ben bunları harbi sikeceğim he.
Hayır, şopar, hayır sen diyorsun orada.
Okuldayken, lisedeyken böyle dersin içine seni katarak, eğlendirerek anlatan hocaları mı daha çok dinlerdin, eğlenirdin, dersini iyi yapardın?
Şopar. E ben diyorum,
Ee.
Yoksa öyle ben o dersi anlatır çıkarım diyenlerim mi?
Ben okuldan atıldım, açık lise okudum.
Jurox sen peki? Sen?
Ben liseye hiç başlamadan açığa yazıldım ya oradan.
Kanka bizim ekip
Oğlum bu nasıl bir cehalet? Ne, neredeyiz lan biz?
Eray mesela daha akşam lisesinde, öyle söyleyeyim, daha bitirmedi o. Sakın şey. Yani neyse bugünün
Okulumu okusaydım benim sizde ne işim var?
Bu ne oğlum?
Sol ayağımın orta parmağı diğerlerinden kısa biraz.
Aa yeter yeter. Ben bir yedi dakikaya geliyorum arkadaşlar. Bir gusül alıp geliyorum.
Ortaya. Açayım ortaya.
Onun sikeyim.
Ne oldu? Hani üçüncüyü kaldıramıyordum ben, mümkün değildi.
Helal Tukan abi.
Efendim sıçmış değil.
Buyur Eray'ım, sendeyiz.
Çok teşekkür ederim. Jurox teşekkür. Evet arkadaşlar, Mafya Trapper yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Vampir Köylü oynayıp ondan sonrasında Codenames oyununa geçeceğiz. Ve sizleri güzel bir hediyeler bekliyor. Aman Allah'ım, neler bekliyor acaba? Kendine müzisyen!
Lan Sinco'nun rolünü çaldık oğlum. Sinco'nun baksana adam hazırlanmış bir de.
Joker'im nereden bildin?
E, mantıksız olduğunu düşünüyorum Sayın Efe Bey. Ben bu yüzden bugünü e, es geçmek istiyorum.
Ee, böyle bir efendim böyle bir hakkınız yok.
Ya boş oy at mesela, Kemal'e at direkt.
Nasıl boş oy Kemal'e at, nasıl bir şaka Jurox'un?
Sana sözüne baharlar gelecek. Sana söz
Oğlum ne söylüyor lan? Bulsanıza bunu. Bu şarkının adı Tuana.
Eren Black Mamba Doğan Ayaz'ın.
Oğlum var ya yeminim kurt kocayınca demek ki koyunun neydi lan o?
Kalite tecavüz
Kendisine.
Moderatör Bey çok kısa.
Tamam, asın beni o zaman.
Sercan Bey yaklaşık on dakika önce beni bir netle acil. Yaklaşık on dakika önce size sorduğumda boş mu oy atıyorsun Kemalcan Parla dediğimde bana hayır boş oy atmıyorum dediniz. Kiler kardeşim.
Altını dolduramayacağım bir oydu zaten Sayın Oğuzhan Bey.
Güzel
Kemal'in altını- Kemal'in altını dolduramazsın zaten.
Benim burada bahsettiğim şey çok konuşmasına...
Kemal'in altını doldurabilecek biri varsa o da Eraycan Özkenar.
Ben bununla geldim, bununla gelirim.
Eyvallah.
Düzgün adamlar.
Ben Sercan'a oy veriyorum.
Bir dakika abi ne yapıyorsun abi?
Helal Eray, helal Eray, helal Eray.
Ben, ben Sercan'a oy veriyorum.
Kim lan o? Kim kim geldi kanka? Gerçekten su mu içindeki?
Su Nescafe olmuş kanka. Su Nescafe olmuş ya. Şöyle bir basın dedim. Şöyle.
Babalar sözünü tutar, hasımlar lafını yutar. Bizimle oynama kumar, bir anda gelir ve bozar. Babalar sözünü tutar.
Buldunuz mu? Murat Özdağ'dan on kişi arkadaşlar, reklam daha çok kazandırıyor ya.
Ben gidiyorum.
Bizim chat'i de böyle mi yapsak ya? Yarrak gibi uzatayım mı sizi kardeşlerim? <laughs> Ha, bütün boydan boya amına koyayım. Ben sizi böyle yarak gibi uzatırsam ananı sikeyim. Ananı sikeyim. E ben amına koyduklarım, ben nereye
Abi ne yapıyor?
Hayır bir de kestin ya adamlar.
Abi niye kestin?
Yazdıkları gözükmüyor.
Lan niye kestin?
Ya chat.
Anasını siktin abi.
Abi bozdun bozdun.